Herkese merhaba, ben Zeyd, bugün sizlerle yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte C S G O'ya en çok benzeyen mobil oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi Standoff. Ee, kutu açabiliyorsunuz, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Grafikleri müthiş. Tabii ben şimdi ayarlara bakacağız. Şu videoya gelelim. High'tayım, yani yüksekteyim. Bakalım oyuna girelim, bakalım nasıl olacak. Umarım ölmeyiz. <laughs> Şimdi e, normalde beş tane mod var. Yok, altı mı? altı tane mod var. Sniper modu. Bu şey e, ölüm maçı. Hani var ya, adı neydi? C S G O'da ölüm maçı diye. O. O bu bıçak. Bu takım ölüm maçı. Bu bomba çözme, burayı bilmiyorum. Bu yeni geldi. Bu da beşinci şeyle levelde açılıyor zaten. Bence size şu üçünü göstereyim. Direkt şuradan başlayalım. Yani bomba çözmeyi kim bilmez ki. Yani burası bile C S G O'ya benziyor diyebilirim. Başlayalım. Gördüğünüz gibi grafikler müthiş. Hop, selamun aleyküm. Şu an başlamadı hala bu arada. Lan oğlum bir dur, daha başlamadı, görürsün sen ama dur. Tamam, şimdi gelin. A K oyundaki gibi çok sekiyor. Her şey şey şeyine kadar yapmışlar. Hem iki leş aldım aynı anda. Kaç kaç kaç, canıma bak. Yani her şeyi sonuna kadar yapmışlar ya. Glock falan merak ediyorsunuz. Geliyor adam bu arada. Allah belanı versin. Hepsi orada. Bir arada. Gerizekalı. Pingim varsa özür dilerim arkadaşlar. Oyunu daha yeni güncelleme zaten. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Hadi bakayım. Bak bıçaklı bir falan alabiliyorsunuz. Normalde oyunda yapılan bir şey bu. Biliyorsunuz zaten. Başka ne gösterebilirim? Abi her şeyini yapmışlar oyunun, daha ne diyeyim ya. Bak mesela orada adam var. Pam yapabilirsiniz, anasını satayım. Adam üstteymiş. Yo. Neyse, şuradan size bütün silahları göstereceğim. Ee, şundan başlayalım. Bunda bende desen var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu silahla adam öldüreyim mi? Dur lan, adam öldürmek istiyorum, bekle.
Canın kaç senin abi? Canın kaç oğlum? Oha, bu değil, yirmi yedi hasar vermiş. Neyse ben tabanca kullanmayı bilmiyorum. Şuna bakalım. Oy. Oğlum bu çok iyi bir silahmış ya. Çünkü bomba kurmada ilk başladığınızda paranız olmuyor. Tabanca almanız lazım. Neyse bunu da arkadaşlar şimdi e, Arms Race'e geçeceğiz. Bu bilmeyeniniz yoktur ya. Şimdi bu moda geçelim. Bu mod öyle değilmiş. C S G O'daki rastgele silahlarla oynama var ya, adam öldürünce sana başka silah veriyor ya. Şimdi onu oynuyoruz. En son sana ne veriyor diye düşünürseniz. Hop git oğlum, git buradan git. Köpek. Bir tane daha adam öldürürsen bana çok güzel şeyler verecek. Ya takılma. Hoppala. Lan bekle bir köpek. Silahımı değiştireyim. Adamlar pompalıya geçmiş. Ben daha yeni geldim. Oy oy oy, onu alırsam çok iyi olur. Lan oğlum ne açıyorsun ana sayfayı mal? Oğlum git lan köpek. Lan oğlum siz ne artistik yapıyorsunuz oğlum? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Herkese hasar verdim abi. Bir çocuk bırakmadım. Oğlum o kadar hasar verdim ya. Neyse. Aa, pompalıya geçtik artık bakalım. E, bu moddan sonra ne geliyor? Ee, sniper modu. Abi bu pompalıda tek yapılacak bir şey var arkadaşlar. O da üzerine saldırmak. Gösterdiğim gibi. Hos. Ne yaptım ben? Arkadaşlar telefonum Redmi sekiz olduğu için maalesef böyle şeyler yapabiliyor. Adam burada olduğunu görüyorum senin mal. Bak gördüğünüz gibi böyle mal mal şeyler açıyor. Ama şeyden dolayı ya, parmağım oraya gelip duruyor. Orada video şey var ya. Bozmak istemiyorum. Abi bir tane daha adam öldüreyim ya. Hop bom. Bom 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 bom.
Oğlum beni ne alıyorsun lan? Ben sana bir şey mi yaptım? Böyle de gösterebiliyorsunuz silahları. Neyse son kez bir adamı bir öldürelim de oyundan çıkalım. Köpek. Sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Allah belanı. Pompalıyı bunun için sevmiyorum. Adamın üzerine saldırman lazım. Neredeler abi? Dur lan, arkalayacağım. Arkalama time. Hile de olabilir, bilmiyorum. <laughs> O neydi lan köpek? Pingim var ondanmış. Aha gel lan buraya. Ben bu silahı çok seviyorum. Sen sona mı geldin mal? Kaç adam öldürdüm görmediniz mi? Ama neyse ki ben buradayım. Mermi değiştir, bu silah mermisi çok iyi değil ya. Bu kadar canla seni öldürebiliyorsam daha ne kadar öldürebilirim? Yeter artık. Evet arkadaşlar, şimdi sniper moduna bir geçelim ya. Siz kime artist yapıyorsunuz ha? Neyse. Hadi geçelim. Sniper moduna geçtik gördüğünüz gibi. Bu sniper modunda uçabiliyorsunuz. Yani uçma hilesi gibi bir şey var. Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum öldü. Tamamdır. Böyle bir mod arkadaşlar bu. Çok iyi. No scope'lar falan atabiliyorsunuz. Derken üç yüz altmış atacaktım. Ama atamadım. Hop. Bir de vuruyormuşum ya. Nasıl ölmedin? Ah. Böyle üç yüz altmışları atabiliyorsunuz. Ben ölmek istiyorum şu anda ama ya. Şey canım yok. Hoppala. Hoppala. Oğlum hadi hadi. Hayır, çatıya atlayacaktım. Selamünaleyküm. Spam yapacağım. Yanlış hile. Hile bu. Adam şimdi ölecek. Hile. Allah. Aa, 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 hayır hayır çıkacaktın ya. Adamı şu anda yeniyorum derken oyunda hiç kimse yok. Evet, yanlış duymadınız, oyunda hiç kimse yok. Şansıma tüküreyim. Abi adam gelemez mi oyuna?
Hop bom. Dur, üç yüz altmış atayım. Hop bom. Bu arada oyunun adını söylemedim. Adı Standoff iki. Standoff bir var ama onu <laughs> sakın yüklemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü sevmiyorum. Ya seviyordum eskiden ama şimdi neden seveyim ki? Şöyle bıçaklar var. Bıçağa bakabiliyorsunuz tabii ki de. Selamünaleyküm. Merak ettim, vurabiliyor musunuz? Zaten vursak günah. Vuramıyoruz. Hiç uğraşmayayım. Evet, bu mod bu kadardı arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu serinin adını e, ne, ne, ne seriye koyalım adını ya? Benzer oyun, aynen. Benzer oyun diye bir seri yapalım. Arkadaşlar benzer oyun istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.